Herkese selam. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. Yavaş yavaş Ağustos ayına yaklaşıyoruz. Bugün yine bazı konu başlıklarım var. İlk başta enflasyonla ilgili konuşacağım. Son gelen aylık enflasyon %1.67, yıllık enflasyon %71.6. Bunu neden söyledim? Tabii ki resmi enflasyon rakamları gerçekleri yansıtmasa bile bizim ana hedefimiz her zaman resmi enflasyon rakamından daha fazla kazanmaktır. Ne dedik? Yıllık resmi enflasyon %72. O zaman benim yıllık kazanç hedefim en az %100 olmalı. Aylık resmi enflasyon %1.67. O zaman benim aylık en az kar hedefim %2,5 olmalı. Hepimizin buna benzer kar hedefleri var. 25 yıldır bu piyasanın içinde olan birisiyim. Şu zamana kadar aldığım hiçbir ürünü, hisse senedi, fon, altın, gümüş, kripto para vesaire zararına satmadım. Şu zarar kes denilen bir olay vardır ya. Hani kol gideceğine parmak gitsin. Öyle derler. Bunu hiçbir zaman yapmadım. Hiçbir zaman uygulamadım. Fakat aramızda elbette bunu yapanlar, uygulayanlar var. Onları eleştirmiyorum. O da bir taktik ve stratejidir. Fakat bunu yapanlara şunu tavsiye ediyorum. Bazen küçük karlara da razı olmak gerekiyor. Ne kadar kar edersek satış yapabiliriz diye soracak olursanız burada bir ölçümüz var. Bu ölçümüzde resmi enflasyon rakamlarıdır. Yani sizin kazancınızın mutlaka resmi enflasyon rakamlarının üzerine çıkması gerekiyor. Hangi ürünü almış olursanız olun, altın, gümüş, hisse senedi, her neyse o üründe bu sizin için bir kıyaslama ölçütüdür. Tabii ki gerçek enflasyon değil ama bir kıyaslama ölçütü. Elinizde mutlaka bir metrenin ve tartının olması gerekiyor. Metresiz, tartısız yatırım yapılamaz. Neyi neye göre kıyaslıyorsun, neye göre hesaplıyorsun, öyle değil mi? Enflasyon demişken Merkez Bankamızın faiz indirimi ile ilgili de konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz yeni vergilerin neler olacağı konuşuluyor. Fakat bunlar konuşulurken faiz indirimi de konuşuluyor. Şu hataya düşmeyin. Merkez Bankası erken bir faiz indirimi yapabilir. Bu hataya düşmeyin. Faiz indirimini beklemiyorum. Ne Ağustos ayında, ne Eylül ayında, ne Ekim ayında. Bence en uygun faiz indiriminin yapılması gereken ay Kasım ayıdır. Belki Aralık ayı olabilir. Kasım ayından önce yapılacak bir faiz indiriminin ülkeye zararı olur. Böyle bir indirimden ülke olarak menfaat sağlayamayız.
Ya da Aralık ayında bu yapılabilir. Ama benim kişisel görüşüm Kasım ayı bence faiz indirimi için uygun bir dönemdir. 2025 yılına sarkabilir mi? Elbette sarkabilir. Yani enflasyon rakamları düşmezse bu faiz indirimi 2025 yılına da sarkabilir. Bunları niye söyledim? Bunları şunun için söyledim. Bakınız, Merkez Bankası'nın dolar rezervi oldukça arttı. Ha ileride doların değerini tekrardan yükseltip faizi düşürürlerse Merkez Bankası bundan bir kazanç sağlayabilir. Ha illa böyle olur demiyorum. Ama bu ihtimale karşı hazırlıklı olun. Bu durum aklınızın bir köşesinde dursun ve buna karşı gerekli önlemleri alın. Ama dolar almak önlem değil. Ne alacaksın? Erimeyen varlıkları alacaksın. Suda erimeyen varlıklar, hani ne olduğunu <laughs> söylememe gerek yok. Türkiye'de şimdi son bir senede neler oldu? Şöyle son bir seneye bir bakalım. Bazı olumsuz gelişmeler yaşandı fakat bununla birlikte bazı olumlu gelişmeler de oldu. Neler oldu? CDS düştü. Ülkemizin kredi notu yükseldi. Geriye bir tek enflasyonun düşmesi kaldı. Kasım ayına kadar da bu bir parça gerçekleşirse faiz indirimi gelebilir. Ama beklenen enflasyon düşüşü gerçekleşmezse beklenen faiz indirimi de 2025 yılına bile kalabilir. Burada da en büyük cezayı elinde dolar tutanlar yedi. Ceza onlara kesildi. Doların son bir yıldaki artış oranı %23, yani son bir sene içinde dolar yerine paranı mevduat faizine yatırsaydın en az %50 kazanacaktın. Bu YouTube kanalımda son bir senedir dolar tutmayın diye bas bas niye bağırdığımı şimdi herhalde anlıyorsunuzdur. Yani yatırım yapacaksanız matbaada fotokopi ile çoğaltılamayan bir yatırım seçin kendinize. Dünyadaki en kötü, en berbat, en az getirisi olan mevduat bile doları ikiye katlamış. Ha abi devalüasyon olabilir. Ya olabilir ama 10 senede bir kez olma ihtimali olan bir durum için. Yani 10 sene bekleyeceksin de hani belki olur. Bence akıl mantık dışı bir iş. Hiç gerek yok ama dolar yerine altın alsaydın son bir senede işte ortalama %50 kazanacaktın. Gümüş alsaydın ortalama %45 kazanacaktın. Bitcoin alsaydın son bir senede %175 kazanacaktın. Şu an bakın Merkez Bankası'nın dolar rezervi brüt 148 milyar dolar. Bu rakam bize ne anlatıyor biliyor musunuz? Devalüasyon bekleyenler avucunu yalayacak. Ben rakamları söylüyorum. Ya dolar yükselmez mi? Dolar yükselir. Ya sert bir yükseliş olur. Ne kadar olur? %5, hadi %10. O kadar. O da Dediğim gibi bekliyorsun senelerce. 5 sene 6 sene bekliyorsun devalüasyon olacak diye. Ha bir kere olur, olabilir. O da bir ihtimal. Düşük bir ihtimal. Gerçekten enflasyonla mücadele edecekseniz erimeyen mallar alın. Son kullanma tarihi uzun süre dayanan mallara yatırım yaparsanız dolardan çok daha fazla kazanırsınız. Ne olabilir? Tuvalet kağıdı, kağıt havlu, ayçiçek yağı. Yani son kullanma tarihi uzun süre dayanacak mallar. İnanın çok daha fazla kazanırsınız. Kendi kişisel enflasyonumu ölçmek amacıyla bazı market fişlerimi saklıyorum ve onunla ilgili de yıl sonuna doğru bir video çekeceğim ama burada sadece bazı veriler, kısa veriler paylaşacağım sizlerle. Sadece son 6 ayda bile dediğim <laughs> şekilde yatırım yapanlar kazanmışlar. Tabii bunu söylüyorum ama hiçbir ürünü bir seneden fazla stoklamayınız. Bu hem yasal değil hem de ahlaki değil. Bir senelik bir yatırımdır bu benim anlatmış olduğum. Mesela kağıt havlu örneğinden gideceğim. Altılı kağıt havlu var ya, çoğu markette görürsünüz. Altılı kağıt havlu. Aynı marka, aynı ürün, aynı süpermarket. Son 6 ayda %50 değeri artmış. Yani mevduata para yatıran bir senede %50 kazanıyor. Sen kağıt havlu alsaydın 6 ayda %50 kazanacaktın. Ve 6 aylık resmi enflasyon artışı da %25. Yani olaya böyle bakmayı bir öğrenmemiz gerekiyor. Özellikle maaşlı çalışan takipçilerim, enflasyon en çok sizi etkiliyor. Bu işten en zararlı çıkan sizsiniz. Marketteki fiyatlar düşmez. Sürekli o fiyatları artırırlar. Ama senin maaşın artmaz. Senin maaşında sen başkalarına bağlısın. Fiyatları artıran adam ise bağımsız. İstediği gibi fiyatı artırıyor. Ona göre önlemimizi almamız lazım. Şu an yaz mevsimindeyiz. Ocak ayında ben klima fiyatlarına baktım ve not ettim. Şu an aynı klima, aynı marka, ya fiyatlarda %60, %70 artış var. Niye böyle? Hatırlarsanız bir lüks giyimle ilgili videolar çekiyordum. Yazlık kıyafetleri kışın, kışlık kıyafetleri yazın almanın ne kadar avantajlı olduğunu anlatıyordum. Hatta lüks giyinmek herkesin hakkı diyordum. Türkiye'nin en lüks giyim markalarının sezon dışında nasıl indirimler yaptığını rakamlar vererek anlattım. Şu an yaz mevsimindeyiz. O zaman benim kışı düşünerek alışveriş yapmam gerekiyor. Yani 6 ay ilerisini düşünerek yatırım yapmam lazım. Anca ben bu şekilde kazanabilirim. Hisse senedi alırken de bu hatayı yapıyoruz. Fiyat en tepeye çıkmış, sen oradan hisseyi alıyorsun. Bakın Bitcoin 55 bin dolara düşer dedim. Düştü. Hatta 54 bin dolara düştü. O zaman alım yapsaydın şimdi ne oldu? 66.500 dolarlarda en son baktığımda. Ya fırsat kaçtı.
Ha, maaşınıza zam yapılmasını siz beklemeyin. Çünkü maaşa zam yapıldıkça senin satın alacağın ürünün fiyatına da senin maaş zammından daha fazla zam gelecek. İşte emekli maaşlarında bir fark yapıldı ya, 12.500 oldu. O 2500 lirayı yine biz ödeyeceğiz. Başka kim ödeyecek onu? Bu ülkede yaşayan insanlar ödeyecek. Ortak bir şekilde o artan masrafı karşılayacağız. Yani değişen hiçbir şey olmayacak. Bu bakış açısıyla hani olaylara bakabilirseniz, o mantaliteyle giderseniz eminim ki siz de Kazananlar Kulübü'ne dahil olacaksınız. Anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle.